Merhaba, ben Operatör Doktor Aytaç Sayın. Bugün sizlerle pilonidal sinüs, yani halk arasında bilinen ismiyle kıl dönmesi nedir ve tedavisi nasıl yapılır, bu konuyu konuşacağız. Kıl dönmesi daha çok erkeklerde ve kuyruk sokumu bölgesinde meydana gelen bir cilt rahatsızlığıdır. Vücutta sırt, ense, saç derisi gibi bölgelerden dökülen tüy ve kılların gözenek ya da boşluklardan derinin içine gömülmesi ve burada birikerek kistik bir yapı oluşturması sonucu ortaya çıkar. Kıl dönmesinin bulunduğu bölgede iltihaplanma da meydana gelebilir. Kuyruk sokumu dışında nadir de olsa göbek deliği gibi başka vücut bölgelerinde de görülebilir. Türkiye'de daha çok 15-35 yaş arasında erkeklerde görülen hastalık son yıllarda kadınlarda da sık rastlanan bir sorun olmaya başlamıştır. Erkeklerde kadınlara oranla 3 kat daha sık rastlanır. Apse, şiddetli ağrı, kötü kokulu akıntı gibi ciddi komplikasyonlara neden olabilen kıl dönmesinin erken teşhis ve tedavisi önemlidir. Ancak toplumumuzda makat bölgesi hastalıklarında genellikle rahatsızlığın son evresine kadar hekim hasta ile karşılaşamamaktadır. Hastalar içinde yaşadıkları durumu değil bir hekimle paylaşmayı ailesinden bile gizleyebilmektedir. Tıp literatüründe pilonidal sinüs olarak adlandırılan kıl dönmesi, hijyen koşullarının sağlanması ve vücuttaki tüylerin düzenli periyotlarla alınmasıyla önlenebilen bir hastalıktır. Fakat hastalık ortaya çıktıktan sonra yapılacak tek şey klinik ve hastanelere başvurarak bir genel cerrahi uzmanından destek almaktır. Çünkü kıl dönmesi belirli bir zaman sonra kendiliğinden geçebilecek bir rahatsızlık değildir. Kıl dönmesinin vücudumuzda en yoğun görüldüğü yer kuyruk sokumunda intergluteal oluk olarak adlandırılan iki kalça arasındaki oyuntudur. Vakaların neredeyse tamamına yakını kuyruk sokumunda görülür. Nadir olmakla birlikte belirli bir kısmına göbek deliğinde rastlanır. Buralar dışında yüz, kasık bölgesi, parmaklar ve koltuk altında da oluşabilir. Uzmanlar pilonidal sinüsün oluşumuna ilişkin iki farklı teori ileri sürmektedirler.
Bunlardan ilki vücuttan dökülen kıl ve tüylerin özellikle terleme de varsa derideki delik ve gözeneklerden cildimizin altına birikmesidir. Vücudun hareketi sırasında deri altına giren kılların 60-70 civarına ulaşabildiği görülmüştür. Kılların biriktiği bölgede bir zarla çevrilerek kistik bir yapı oluşturması mevcut tabloyu destekler. Kıllara reaksiyon olarak ortaya çıkan sıvı ile sinüs ağzından dışarıya doğru akan kötü kokulu bir apse ortaya çıkar. Kıl dönmesini açıklayan ve daha az kabul gören diğer teori ise ilgili bölgede doğuştan var olan kök hücrelerinin 20'li yaşlardan sonra hormonal etkilerle aktifleşmesi sonucu kıl üretimine başlaması şeklindedir. Kıl dönmesi sinsi ilerleyen bir hastalıktır. Fakat kıl ve tüylerin deri altında birikmesi sırasında vücuda verdiği sinyaller vardır. Başlangıç aşamasında hastayı rahatsız etmeyen belirtiler ileri evrelerde dayanılmayacak bir hal alabilir. Kıl dönmesi nedeniyle sağlık kuruluşuna müracaat eden hastaların neredeyse tamamında gözlenen bazı belirtiler vardır. Kıl dönmesinde görülen kötü kokunun nedeni ilgili bölgenin iltihaplanarak apseleşmesidir. Sinüs ağzından çıkan akıntılar mikroplar ile birleşerek kötü kokulu ve iltihaplı bir apsenin oluşmasına zemin hazırlarlar. Pilonidal sinüs bölgesinde meydana gelen şişliğin boyutu bölgede biriken kılların yoğunluğuna göre değişiklik gösterir. Kistin gerilerek apse haline almasıyla meydana gelen ağrı dayanılmayacak bir şiddete sahip olabilir. Kişi bu ağrı nedeniyle oturamaz ve yürüyemez hale gelebilir. Gündelik faaliyetlerin dahi yapılamadığı bir ağrının varlığı hastalığın son evresinde olunduğunun işaretidir. Sayılan bu belirtilerden biri ya da birkaçıyla karşılaşıldığında tanı ve tedavi açısından muhakkak bir genel cerrahi hekimiyle görüşmeniz gerekir. Hareketsiz yaşamın birçok hastalığa davetiye çıkardığı herkes tarafından bilinir. Özellikle masa başı işlerde çalışan kişilerin karşılaştığı sağlık sorunlarından biri de kıl dönmesidir. Obezite, yetersiz kişisel hijyen, aşırı terleme, aşırı tüylü vücut, jiletle kıl temizliği, kıl kökü iltihabına yatkınlık risk faktörleri arasında sayılabilir. Bu noktada kıl dönmesine ne iyi gelir sorusu kısaca hareketli bir yaşam tarzı, dik pozisyonda oturmak ve vücuttaki tüylerin belirli aralıklarla temizlenmesi şeklinde cevaplandırılabilir. Kıl dönmesinde en etkili tedavi seçeneği cerrahidir. Ameliyatsız yöntemlere göre hastalığın tekrarlama olasılığı çok çok daha düşüktür.
Ameliyat kişinin kıl dönmesinin ne kadar ilerlediğine göre değişik tekniklerde yapılabilir. Lokal anesteziyle yapılan narkoz ve hastanede yatış gerektirmeyen mikrosinüzektomi yöntemi en az riske sahip olan operasyon olduğundan giderek daha fazla tercih edilmeye başlanmıştır. Küçük bir operasyon dahi olsa ameliyat kavramı hastaları korkutabilir. Muayene olmak, tetkikler yaptırmak, anestezi almak, neşter kullanılması ve hastanede yatış gibi bir süreci gözünün önünden geçiren ve ameliyattan uzak duran kişilerin sayısı azımsanmayacak kadar çoktur. Durum böyle olunca birçok hasta ameliyatı son çare olarak düşünür ve alternatif tedavi yolları denemeyi seçer. Bu nedenle de hastalık ilerleyerek daha ağır belirtiler vermeye başlar. İşte tam bu noktada hastaların korkusunu azaltacak ameliyatsız kıl dönmesi tedavisi devreye girmektedir. Tıp sektöründe çağdaş bir anlayışa sahip olan klinik ve hastanelerde uygulanan ameliyatsız kıl dönmesi tedavisi ile hastalar kısa bir sürede rutin yaşamlarına dönebilirler. Ameliyatsız yöntemle ilgili bölgeye kristalize fenol dediğimiz bir ilaç enjeksiyonu yapılır. Ancak cerrahi olarak yapılan tedavilere nazaran tekrarlama ihtimali bu yöntemde daha yüksektir. Sağlıklı günler dilerim. Geçmiş olsun.